Arkadaşlar merhabalar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde elimizde kemençe olmadan kemençe akort etmeyi ve o notaları nasıl buluruz adı altında güzel bir ders işleyeceğiz sizinle. Bu sefer tahta kalemi ve tabii ki müzik tahtasını kullanacağım. Gerçi müzik tahtası olmasa da fark etmezdi. Yapılabilirdi. Görüyorsunuz şurada ben birkaç akort sistemini yazdım, bilmiyorum tam çıkıyor mu ama ortaya yazacağım zaten. Hem de anlatacağım için gözükmese de sanırım bir problem teşkil etmez. En sonunda yine yaklaştırarak tahtayı size gösterebilirim. Şimdi ilk önce şunu bilmeliyiz. Kusura bakmayın, arada yazarken arkamı dönmek zorunda kalacağım. Şimdi bizim bildiğimiz notalar ne? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Bunu yazıyoruz ilk önce. Do, re, mi, fa, sol, la, si ve do. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, notalar arasında yarım sesler bulunmaktadır. Bemol ve diyez. Bemol B şeklinde olur. Önüne geldiği notayı yarım ses kalınlaştırır. Biraz yazımlar çok iyi olmayabilir. Zaten bilmiyorum gözüküyor mu? Gözüküyordur sanırım. Yani bemol gördüğünüzde mesela diyelim ki si bemol. Bu ne demek? Si sesini yarım ses kalınlaştırılmış hali. Diyez gördüğünüzde şu kare yani hashtag işareti önüne geldiği notayı yarım ses inceltir. Mesela fa diyez. Fa notasını yarım ses inceltmiş gibi düşüneceksiniz. Şimdi bunları gördük. Siliyorum şimdi. Şimdi bakıyoruz. Burada önemli, yani sizin için önemli olan yer şurası. Do ile re arasında bir ses var. Do diyez. Geri doğru gelirsen, re'den geriye doğru, do'ya doğru gelirsen bu sefer de re bemol olarak adlandırıyorum. Ama aslında aynı nota olmuş oluyor. Şu ortada kalan nota. Sadece ileri gidersen, tizleştirirsen do diyez diye seslendiriyorum. Re'den geriye doğru dönersem re bemol diye seslendiriyorum. Şimdi burada bir sorun yok. İkisinin arasında nota var. Re ile mi yine aynı şekilde re diyez ve mi bemol olarak aynı nota, farklı isimlendirme olarak burada da var bir nota. Şimdi burası çok önemli. Mi ile fa. Mi ile fa arasında ses yok arkadaşlar. Diyez ve bemol yok. Mi ve fa zaten kendisi yarım ses. Şimdi bakıyoruz. Mi bemol diye bir şey var ama mi diyez diye bir şey yok. Fa diyez diye bir şey var ama fa bemol diye bir şey yok. O yüzden <clears throat> kemençede de basarken şöyle kemençenin ince teli olsun bu. Mi'yi buraya basıyorsak Fa'yı da hemen dibine basıyoruz. Çünkü arada do diyez, arada mi diyez, fa bemol diye bir ses yok. O yüzden birleşik basılıyor kemençelerde. Şimdi geçtik buraya, devam ediyoruz. Fa ile sol arasında fa diyez var biliyorsunuz. Geri dönersem de sol bemol olmuş oluyor ama aynı nota, sadece isim olarak değişiyor. Bu da okey. Sol ile la arasında sol diyez var, la bemol var. Sadece yine isim olarak değişiyor, not olarak aynı. La ile si arasında la diyez var ve si bemol var. Aslında la diyez ile si bemol aynı nota. Sadece la'dan ileri doğru giderse, giderek söylersem la diyez olur. Si'den geriye doğru giderek söylersem si bemol olarak adlandırılıyor. Şimdi önemli bir nokta daha. Si ve do. Si ve do'nun arasında da yarım ses yoktur arkadaşlar. Çünkü si ve do ikisi de yarım notadır. Yani si diyez, do bemol diye bir şey yok. Si ve do yarım ses. O yüzden orta telde, kemençenin orta telinde si'yi buraya basıyorsak do'yu hemen dibine basmalıyız. Ama biz Karadeniz şarkılarında genel olarak da si bemol 2 kullandığımız için si natürel değil de biraz daha yukarısına si bemol 2'ye basıyoruz. Mesela şurası si bemol 2, şurası si natürel, şurası do. Biraz daha yukarı çıkarsa direkt si bemol olmuş oluyor. Bu şekilde. Burayı öğrenelim. Şimdi şey olarak, yani özet olarak mi ve fa notaları arasında herhangi bir değiştirici işaret bemol diyez yokken si ve do notaların arasında da değiştirici işaret yok. Şimdi nasıl bulacağız? Kemençemizi ayarlayacağız diyelim ki. Şöyle bir size şey önerebilirim. Tuner yani akort cihazı Cifra Club diye yazılıyor şöyle. Ya da bu da P de olabilir. Yani şu şekilde P de olabilir. Ama şöyle hatırlıyorum. Bu en kolay akort edebileceğiniz sistemlerden biri. İndirebilirsiniz. Android'de de iOS'ta da var. Cifra Kulüp. İndirebilirsiniz. Mesela şimdi diyelim ki biz kemençe akort edeceğiz. Arkadaşlar kemençe tam dörtlü akortlanan bir sistemdir. Tam dörtlü aralık. Yani bu nedir? İki not arasındaki mesafe gibi düşünün. Tam dörtlü olmak zorunda. Tam dörtlü de şöyle. Yani dört tane ses sayıyoruz. İki tane tam, bir tane yarım olması lazım. Mesela örnek olarak mi notasını yazdım. Şimdi mi'den ileri doğru gidiyoruz, tamam mı? Mi'den ileri doğru gidiyoruz. Mi de dahil 4 olacak. Mi, fa, sol, la. Bak 4 geldi. Mi, fa, sol, la. Bu saydığım seslerin arasında bir tane yarım olmak zorunda. Yarım ses. Şimdi baktık mi, fa. Bakın mi ve fa neydi? Yarım ses zaten. Demek ki doğru yoldayım, gidiyorum. Mi, fa, fa, sol, sol, la.
Gerisi de tam. Bir tane yarım var, gerisi tam. 4 tane sayıyorum. Mi, fa, sol, la. Mi, fa yarım, sol, la tam. Bu şekilde mi, fa, sol, la. Mi, fa, fa, sol, sol, la. Yani şöyle mi, fa yarım, fa, sol tam, sol, la tam. İki tam bir yarım olmuş oluyor. Bu şekilde mi'den geldi. Neymiş? Mi, fa, sol, la. La'yı yazdım. Şimdi aynı şekilde bu kemençenin orta teli olsun. Bu da ince teli. Şimdi geri geliyorum. Mi'den geri geliyorum şimdi. Mi, mi'yi de sayıyorum bu arada. Mi, re, do, si. Baktım bak. Mi, re, do, si. Do ile si yarım ses. Yarım sesim var. Gerisi de tam ses. Mi, re tam ses. Mi ile re'nin arası tam ses. Mi, re, do, re ile do'nun arası tam ses. Si ile do'nun arası yarım ses. Yine iki tam bir yarımı buldum. Yazıyorum. Si. Bu da en kalın tel. Eğer ki siz kemençenizin orta telini akort cihazında şöyle gözükür E harfiyle mi'ye ayarlarsanız en ince telini la'ya ayarlayacaksınız. Yani A'ya. En kalın telini de Si'ye ayarlayacaksınız. Yani B'ye. Bu şekilde bir akort sistemi. Böyle yaparsanız kemençeniz mi akordunda olur. Mi akordu. Kemençenizin tonu mi olmuş olur arkadaşlar. Bu bir yöntem. Yani bir yöntem dediğim bir tane akort, mi akordu. Mesela şimdi neye bakalım? Sole bakalım. Kemençemizi sole çekeceğiz. Ortaya tele, yani ortaya solü yazıyorum. Çünkü neden biliyor musunuz? Kemençenin karar sesini öğrenmeniz için orta tele bakacaksınız. Orta tel hangi sesi veriyorsa kemençeniz o akorttadır. Şimdi kemençenin orta telini sole ayarladım. Yani cihazda G harfiyle gösterilir. Şimdi ince teli yapacağım. İnce telden gidiyorum bakın. Sol, la, si, do. Si ve do yarım, bir tane yarımım var. Sol, la tam, la, si tam, si, do yarım. Yine buldum mu? İki tane tam, bir tane yarım. Ne yapacağım? Yazdım solun yanına sol, la, si, do. 4 gittim. Sol, la, si, do. Yazdım do'yu. İşaretle C işareti olarak gösterilir akort cihazında. Şuraya bakayım gözüküyor mu aşağısı? Evet gözüküyor. Son olarak kaldı kalın tel. Şimdi solden geri 4 sayacağım. Sol, fa, mi, re. Bakın sol, fa, mi. Bir tane yarımım var. Gerisi de tam. Sol, fa tam. Sol, fa, mi, re. Sol, fa, mi, re. Mi ile re de tam. Fa ile mi de yarım olduğu için sol, fa, mi, re. 4 gittim. Neymiş? Re. Yazıyorum re'yi. Bu da akort cihazında D olarak gösterilir. Şimdi siz orta teli sol, ince teli do, kalın teli re yaparsanız kemençeyi sole çekmiş olursunuz. Bir de şu yukarıya fa diyezi göstereceğim.
Fa diyezi de gösterdikten sonra sizlerden rica edeceğim. Diyeceğim ki mesela ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? La akordunu siz bulun diyeceğim. La akordunu siz bulun. Hatta şöyle yapalım. Biz şu anda fa diyez değil de fa'yı göstereyim ben size. Değişik bir şey göstereyim burada. Fa'yı yazdım ortaya. Bakın fa ortada şu anda. Şimdi benim ileri doğru 4 gitmem lazım. Hepsi tam değil. Bir tane yarım olacak arada. Şimdi geliyorum. Fa, sol, la, si. Bakıyorum. Hepsi tam. Fa, sol tam, sol, la tam, la, si tam. Yarım yok. Bu sefer yarımı nasıl bulacağım? İşte ilk başta gösterdiğim bemol ve diyezlerle bulacağım. Fa, sol tam, tamam. Sol, fa, sol tam, sol, la tam, tamam. Şimdi burada benim bir yarıma ihtiyacım var ama la'dan si'ye gittiğimde arada sesler olduğu için bu da tam ses olmuş olacak. Ama ben si'yi, si natürel değil de si bemol olarak yazarsam, yani şöyle si bemol, bu sefer yarım ses elde etmiş olurum. Çünkü yarım ses sesleştirdim, yarım ses kalınlaştırdım. Ne yapmış olduk? Sol, la, la, si, pardon, fa, sol, sol, la, la, si bemol. Etti bize iki tane tam, bir tane yarım. Yine burası doğru oldu. Şöyle gözükür. B, B diye, küçük B, büyük B olarak. Fa normal F işareti olarak gözüküyor. Şimdi geri geleceğim. Geri geleceğim buradan fa'dan. Fa, mi, re, do. Bakın fa, mi zaten yarım. Mi, re tam. Re, do tam. Yine iki tam bir yarımı bulmuş oldum. Buraya da do'yu koyuyorum. Bu da C işareti. Sayıyorum şimdi başta. Kalın tel do. Orta tel fa. İnce tel si bemol. Fa'dan saydım. Fa, sol, la, si bemol. Güzel. Yarımı buldum çünkü. Si'ydi. Ben si bemol yaptım. Yarım ses olmuş oldu. Geri gidiyorum şimdi. Fa, mi, re, do. Yani do, fa, si bemol. Eğer ki siz kemençenizi fa akorduna çekmek isterseniz ortası fa olacak, orta tel, ince tel si bemol, kalın tel de do olacak. Do, fa, si bemol. Siz de şeyi bulun bakalım. Neyi bulalım, neyi bulalım, neyi bulalım size kolay bir şey versem aslında. Siz de la'yı bulun diyeceğim ama la çok kolay, yani çok temel. Şöyle, ya biz kemençeyi mesela diyelim ki mi akorduna çektik. Diyelim ki sol'e çektik, diyelim ki fa'ya çektik. Neye çekersek çekelim, kemençeyi sanal olarak üç telimiz var. En kalın teli mi, orta teli la, ince teli de re olarak düşüneceğiz. Hep bu şekilde. Kemençemi bu seslere çektim, si, mi, la'ya çektim. Ama si, mi, la'ya çeksem de içimden kafamdan düşüneceğim ki kalın telim mi, orta telim la, ince telim de re. Çünkü temel olarak tam dörtlü akordunda kemençenin akort sistemi mi, la, re olarak geçer. Hep ona göre notalarımızı yaparız. O yüzden ikinci tele basınca sol diyoruz. Ama bizim ilk telimiz ne? Normalde mi değil, si. Ama biz Mi olarak bunu akort düşündüğümüz için böyle oluyor. O yüzden bu tel la'dan sonra si. O yüzden bu tel re'den sonra mi. Bu şekilde arkadaşlar. Umarım anlamıştırsınız. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.